Fake cop olmaya gidiyorum, hakkını helal et.
Heh, tamamdır. Ama yani böyle bir aklımda vardı biliyor musun? Öyle
Zor ya. Tehlikeli.
Gel bakayım.
Evet evet.
Hayda.
Çıkar bakayım.
Tehlikeli de hayatımız
Ben de mi çıkartayım?
Ha, çıkar.
tehlikeden çıkmıyor ki yine de. Öyle. Yolda giderken bile trafikteyken bir şeyler olabilir yani, anladın mı?
Tightsız olmaz. Tight bir de onu sonra alacağım ama bunları ha.
Aynen.
Alıp kaçmam yok mu?
İşte olay o.
Yok yok bak. Kaçma.
Bir şey diyeceğim.
Al giy. Seninkini vermene gerek yok. Benimkini giy sadece.
Ben şimdi departmana gideceğim.
Hı.
Hey.
Bir tane kelepçe alabilir miyim?
Hayır.
Ama o yüzden değil.
Yürüyeceksin ya. O kalça böyle tight'ta bir şey olacak.
Bir şey yapsana onu.
Sağa sol sağa sol. Ne oldu?
Pantolonu başka yere koysana.
Hmm. Hocam bir a- ayarlarız ya.
Amına koyayım.
Heh.
Size İhbar geldi, geliyorum ben biraz.
Kaldı.
Ha, tamam.
Russell.
İhbarı
Kötü bir durumdayım. Kötü bir durumdayım. Lan nasıl alamıyorsun oğlum bıraktığımı?
Yok.
Ananı sikeyim. Ne gülüyorsun lan? Ben arkadan çıkıyorum. Var mı lan açık şuranın?
Teo. Teo yardıma gel Teo.
Alınmıyor. Ya raydık amına koyayım.
Teo <laughs> şunu alabiliyor musun?
Oğlum nasıl gideceğim lan ben böyle karakola?
Gülme piç.
Merhabalar.
Beyler şu pantolonu alabiliyor musun?
Ne oluyor lan?
<laughs> Çekmiyor peşini.
Ne oluyor lan?
Siktir gidin lan buradan. Şapkamı ver şapkamı bakayım. Ver bakayım bana şapkamı.
Ne oluyor lan?
Şapka da gitmesin.
Gel şurada ver şurada. Ne gül amına koyayım çok komik. Bak bak. Çıkın. O, arkadaşlar bir durun bakayım ya. Bir müsaade etsene canım bize. Canım.
Bir saniye, ben müsaade edeceğim size.
Müsaade et müsaade.
Bir dakika. Halka şiddet mi?
Hadi lan hadi.
Çalışacak olarak
Değil mi?
Ver onu.
Gel.
gel gel dışarı arabalar gel. Şöyle patlatalım tekerlerini gel. Bana bu yumruk yaptı çünkü az önce.
Amına koyayım ben gidiyorum departmana onu da alamıyorum.
Bu da mı yok?
Ben gidiyorum görüşürüz.
Arkadaşlar Twitter'a, Twitter'a bakınca gülüyor musunuz?
<laughs> Koşarak mı gitti? <laughs>
Beyler, isim ne sizin?